Hah, kasklar arabadaydı.
Dostlar, bir de gözlüğüm olacak orada. Bakar mısınız? Buradaydı tamam.
Burada burada buldu. Sıcakta ya. Ay.
Nasılım?
Harika görünüyor. Sıcakta nasılsın? Sıcak tutmuyor mu o? Soğutuculu almak lazım. Vallahi. Korktum lan. Korkuttun oğlum. <laughs> Eşek, korktum. Harbi çok sıcak, çok. Ay, neyse ki arabaya binince aircon var yani, yoksa daha da sıcak olur, daha da fena olur. Avustralya'nın da soğuğu böyle normal oluyor ama sıcağı da çok beter oluyor ya. Yapış yapış bu sıcak oluyor. Bilmiyorum da, bilemiyorum da. Yemek yemeye gidiyoruz. Ozi yemek ısmarlayacakmış.
Değil mi?
Ayakkabıyı ben buldum, ben ısmarlayacaktım Ozi.
Sana sorma o zaman.
Ha, ben ısmarlayayım. Nereye gidiyoruz ki hiç bilmiyorum. Takip ediyoruz sadece. Bilmiyorum. Yani ben gideyim tırnaklarımı yaptırayım. Tırnaklarım güzel uzadı. Bahçede uğraşıyorum, şeyde uğraşıyorum ama yine de çok şükür maşallah uzadı, kırılmadı. Manikür pediküre gitmem lazım yani. Ne zamandır gitmiyorum. Bahçe işiyle uğraşacağım, şöyle uğraşacağım, böyle uğraşacağım diye bayağı bir sallamıştım onları da. Şimdi saçlar halledildi. Bir manikür pediküre giderim, onları hallederim. Öyle. Öyle. Ne yiyeceğiz çok merak ediyorum. Ben çok acıktım. Benim minnak midem çok acıktı. Hep öyle oluyor. Oturuyorum ama ondan sonra iki lokma yiyorum. Tık gidiyorum. Bilmiyorum. Şimdi böyle zayıfladıkça da biraz, biraz böyle şey sarkmalar oluyor. Ozi beni çalıştıracak değil mi Ozi?
İnşallah.
Yeah, Ozi beni çalıştırsın. Çünkü bu ara biraz daha kilo vermeye başladım. Yazdan mı oluyor, neyden oluyor bilmiyorum ama ben üç kilo daha vermişim. Yani istemeden veriyorum ha, yanlış anlamayın. Kilo vermeye çalıştığımdan değil. Çünkü gerçekten ideal kiloma çoktan ulaştım ben. Ama şimdi mide ameliyatından sonra gerçekten yiyemiyorum. Şimdi yiyenler oluyormuş. Nasıl yiyorlar bilmiyorum ama oluyormuş. Bir tane dönerle, yarım ekmek dönerle ayran içen varmış bir sene sonra. Ya benimki bir buçuk sene oldu. Ben ne bir tane ayranı. Ben üç yudum ayran içsem, iki, iki ısırık alsam gene fulleniyor benim midem.
Bilmiyorum. Olsun. Hayırlısı. Hayırlısı. Sarkmalar içinde biraz kol mol bir şeyler çalışırız. Olmadı Türkiye'ye gider toparlattırırız. Ne yapacağız? Değil mi? Saçların da süper Ozi. Zaten şey düşünüyorum. Fransız askısı düşünüyorum. Fransız askısı için araştırmalar yapacağım. Ondan sonra öyle bir şeyler. Yavaş yavaş başlamak lazım. Yaş geldi kırk beş Ozi. Estetiklere başlamak gerekiyor. Evet. <laughs> Yavaş yavaş başlayalım. Şimdiye kadar estetik yaptırmadım ama bu saatten sonra yavaş yavaş başlayayım. Yani.
Bunlar konuşuyor bakıyor.
Oo, ambulans gidiyor. Allah'ım yardımcısı olsun. Hadi bakalım. Biz de yavaş yavaş gidelim. Hala gidiyoruz Ozi. Hala gidiyoruz Ozi. Kaç dakika kaldı ki acaba? Nereye gittiğimizi bilmiyoruz ama sürprize gidiyoruz. Nerede yemek yiyeceğiz onu bilmiyoruz. Götürüyorlar. Önden gidiyorlar. Biz takip ediyoruz bakalım. Nereye gidecekler? Sence Ozi?
Yemek yemeye.
Bak ya. Tamam yemek yemiyor ama nereye? Ne yiyeceğiz mesela?
Restorana belki.
Restoran. Allah'ım. Ozi. Balık mı yiyeceğiz? Ne yiyeceğiz sence? Ha?
Olabilir.
Olabilir. Abinin plakası da nasıl parlıyor? Ne yiyeceğiz bilmiyoruz. Öyle gidiyoruz şimdi. Evde de bir sürü işim vardı benim. Bir sürü bir sürü.
İş olmaz.
Bir şey olmaz diyorsunuz oğlum. Yapma diyorsunuz ama kim yapacak?
Temizlikçi.
Temizlikçi. Ha. Yok ben kimse istemiyorum. Ben yapıyorum yavaş yavaş. Eve temizlikçileri bir daldırabilseydiniz rahat edecektiniz zaten de, değil mi? Yardımcıları bir daldırsaydınız rahat edecektiniz. Yok ben istemiyorum. Ben yapıyorum. Bak o tarafta bulutlar var. O taraf serindir. O tarafa gidelim. Bak bak orada bulutlar <laughs> var.
City tarafında olsun.
Biz insan olana kadar şeyiz ya. Nankörüz ya. İşte sıcak olunca sıcak diyoruz. Soğuk olunca soğuk diyoruz. Halbuki deme. Olsun ne var? İşte. Best Food. Burada da varmış. Aa. Allah Allah. Bu taraf ne taraf oluyor ki şimdi?
Brunswick.
Brunswick tarafı mı oluyor? Ha.
Hadi gidelim artık ya. Yeter kırmızı bitsin artık Ozi. Ben acıktım Ozi. <laughs> Minnak midem acıktı. Gidelim diyorsun öyle duruyorsun Ozi. He Ozi. Saçların çok güzel oldu Ozi. Vallahi bak. Arkasını çek. Harika oldu ya. Eşo. Sen bu işi çözdün kızım. Harbi çözdün ya. Gerçekten.
Bedava yapıyor bir de.
Bir de bedava yapıyor sana değil mi? <laughs> Normalde gittiği zaman seksen dolarla yüz yirmi dolar arası değil mi örmeleri?
Bir de extension kendin getirmiyorsan onlar extra extension alıyor.
Ha bir de extension koyuyor. Artık senin saçın extension falan yok. Kendi saçın böyle uzun. Maşallah oğluma güzel uzadı. Daha önce kısayken böyle extension koyup örüyordu kadın Ozi'nin saçlarını ama şimdi normal kendi saçı örülüyor. Açın yol artık. Açın oğlum.
Geçen bozulmuştu burası.
Bu ne ya?
Yeter. Bu ne vallahi, ne bekletiyorlar ya?
Değil mi?
He benim minnak minnak midem acıktı. Geçsin artık yeter.
Şimdi sen- yemeği sen ısmarlıyorsun değil mi? Onda hemfikiriz değil mi?
Tamam ben ayakkabı bana bulundu. Tamam ben ısmarlayacağım.
Tamam Oğuzhan şahitsin değil mi oğlum?
Hadi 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 yanacak hadi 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 hadi.
Nereye?
Ben ısmarlayacağım da ne olacak? Seni kartınla alacağım sonuçta değil mi? Sağ cebinden sol cebine para koymuş olacağım. Ya da çıkartmış olacağım. Yani. Hadi gidelim. Bisikletli kadın köpek de yanından gidiyor koşa koşa. Yazık ya. O eziyet olur o köpeğe ya.
Yürüyüş işte.
Yürüyüş değil oğlum o. O yürüyüş değil. Bisikletin yanında köpek sürükleme oluyor o. Yürüyüş öyle şey olmaz. Yürüyüş yanında yürürken yürüteceksin. Günah değil mi? Kalır böyle gidemez. Teyzem sepetini sevsinler. Teyzenin şapkası çiçekli, sepeti çiçekli. Bak, ay Allah'ım ne kadar güzeldi. Bana da öyle sepet almaz.
Yaşlan da al.
Yaşlan, yaşlanınca alırsın ha. Daha ben on yedi, hep on yedi olacağım. Yaşlanamayacağım ki o zaman.
Sonra yok evet.
O zaman yok sepet. <laughs> O zaman yok sepet diyor. Sepet için yaşlanayım mı? Allah'ım Allah'ım. Hadi.
İlginç bir me- mekandayız şimdi. Tencere tava dan dan dan.
Baksana. Süzgeç falan da koymuşlar. Allah Allah, değişik.
Değişik değişik. Buralar biraz değişik.
Şura çok güzel ama bak.
Oturma alanı değil mi?
Ha.
Şu resme bakar mısın?
Ana.
Ne güzel yapmışlar. Burada da var bak. Evdeki tava tencereden getirip biz de mi koysak ki?
Olur anne.
Dolmuş, fullamışlar.
Öyle değil. Biz evin önüne bir tane yapsak mı?
Yok canım.
Ya işte.
Ama doldururuz değil mi? Doğru. Bak o açıdan doğru söyledim.
Tabii canım.
<laughs> Ben boşaltacağım evi. Gerçekten söz veriyorum. Kullanmadıklarımı çıkartacağım. Gerçekten söylüyorum bak yani. İnşallah en kısa zamanda yapacağım. Çiçeğin güzelliği yarabbim ya. Olcan şunun güzelliği.
Renge bak değil mi?
Vallahi çok güzelmiş. Bu amca işte, amca. Buranın komutanı. Çek komutan çek.
Çek komutan çek.
Bakacağız. Rütbeli midir o komutan? <laughs>
Karşıya geçeceğiz yarın.
Değişiyor. Buradan mı? Ha, buradan karşıya geçeceğiz. Nereye gidiyoruz biz şimdi?
Valla işte değişik bir yere.
Değişik bir yer. Ha. Hiç gelmediğimiz bir yer mi?
Hiç gelmediğiniz bir yer.
Tamam. İyi olmuş o zaman. Değişik. Hiç gelmediğimiz.
Gel.
Ama Eyşangil de geldi.
Ne dedin sen biraz önce?
Burası sinirmen çok eski yollardan biri.
Evet.
Bura kesin şey içindi. Atlarını bağlamak için bir kancaydı herhalde.
Değil mi?
Belki de. Ha. Değişik, ilginç.
Bunlar bin dokuz yüz otuz kırkların binaları falan değil mi?
Aynen öyle. Şeyler de öyle. Bak helal. Aa, burası mı gireceğimiz yer?
Yes.
Okey.
Yüzde yüz helal.
İçeri serin mi?
İyi serin hem de.
Ama Libanese food yazıyor.
Değişik dedik ya. Değişik lezzet, değişik kültür.
Türk yeri değil yani. Libanese yeri mi?
Ha, Lübnan, Lübnan mutfağı.
Libanese yemekleri. Ha, Lübnan mutfağı. Ama bak her çeşit şey var. Oo. Ekmek sepetine bak.
Selamünaleyküm brother. Selamünaleyküm.
Okay.
How are you?
Yatay döner. Bak yatak ya, ya yatay mı yatak döner.
Yataktan.
Yerken böyle közlenmiş et gibi kokuyor ve değişik, çok değişik. Ben ondan istiyorum.
Tamam inşallah. Buyurun, bizim V I P masamız arkada.
Valla. Oh, okey. Çok güzelmiş.
Bak dondurması, tatlısı, kahvesi.
Ampullere, lambalara bak. Aa,
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, kolay gelsin.
Merhabalar, sağ ol, teşekkürler. Nasıl?
çok güzelmiş.
Başkasına mı diyor?
Ben seçtim.
Abi yaş kaç? Recep abi. Hı. Ya vardır bir otuz beş de. Estağfurullah.
elli, elli anca diyecektim ben de.
elli altı. Maşallah, maşallah. Sen kaç yaş? yirmi bir değil mi? yirmi ikiye yeni girdim abi. Benim büyük...
<laughs>
Thank you abi. Büyük olan on dokuz yaşında işte.
Ya, ya.
Yep.
Bu nasıl bir şey ya? İyi de burası fiyat olarak da çok iyi değil mi? Bu ne? Bu ne bu fiyatlar? Gerçek misiniz siz ya?
Ne?
Şaka yapıyorsunuz.
You look at entrees now. Oh, entrees now.
Tamam da yok yani hani normalde de yani normal restoranlara göre gerçekten ya. Olcan şuradan anlarsın oğlum.
Şimdi dedim ki selamünaleyküm. Şimdi dedim ki orada karnınız doymadıysa buraya davet edeyim diye. Siz bilmezsiniz orada.
Ha, ağırlar bu tarafta, tamam.
Elhamdülillah.
Ama yok şu gene de yani fiyat gerçekten şey.
Afiyet şifa olsun. Şeye geldim. İşte Tiba'ya gel, gelmeden önce aslında aradım.
Ben ben o şeyden istiyorum. Olcan şunlardan alabiliriz.
Gelme, geldiğimden geldim. Tiba'ya gideceğim diye.
Hı. Hani griller falan böyle büyük
Elhamdülillah afiyet.
Yeah.
tabaklarda griller falan yapıyorlar. Öyle bir şey de olabilir. Babanla konuşun, öyle bir şey de olabilir.
Vallahi kahveye öyle bir ihtiyacım vardı ki.
Ama ben o yatak döner, yatay dönerden istiyorum bir tane. Hadi. Ay şuna da deneyelim.
Allah mübarek etsin. Ne güzel.
Bakalım.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Akşam evde mi olacaksınız?
Bu ekmek böyle yağlıyorlar ve kızartıyorlar. Ve kıtır kıtır yeniyor.
Ee, bir beş on dakika görmem gerekecek. Şu pazartesi settlement var ya, onunla ilgili konuşacağım da.
Hı. Bu da şey, tazecik Libaniz ekmek.
Ee, bugünkü abilerden kimse yok da.
Bu da güzel.
Ee, inşallah bir şeyiz, buradayız yani.
Bu ekmek kızartılmışı.
Tamam hocam.
Bak şu an sipariş veriyoruz. Sipariş verirken özel ilgi ve alaka var. Geliyorlar ve oturuyorlar ve anlata anlata siparişinizi öyle veriyorlar.
Ee, başka ne, ne istiyorduk?
Veriyorsunuz.
Okay.
Çok güzel ya. Kocaman resimdeki ben şundan istiyorum yani.
What do you think to quite enough for this three hunger?
Brother, I tell you something. I'm in the industry for, I was a chef at Crown for eighteen years.
Tamam.
Always best to order less than more.
Yeah. Tamam inşallah.
Because if you're so hungry while you're eating, your food is coming to you hot.
I'll leave it to you. I'll leave it to you.
You don't leave it cold.
Alright.
All right?
Okay.
I want a hot, hot food please.
And a bowl of chips for the princess.
Yes.
Yes, for princess.
And can we get falafel as well?
Yeah, so what, one each?
Çok güzel yapmışlar şurayı.
Oymalı. Bundan sonra da şu tarafı çekince bak böyle. Ozi. Çok nice saçların Ozi.
Bak şey ekmeği bunu yağda kızartıyorlar.
Ya biraz önce gösterdim. Çok güzel yapıyorlar onu da. Bol yağda kızartmışlar onlar.
Güzel taze. Hmm.
Ben az yağda kızartıyorum. Kare kare doğrayıp az yağda kızartıyorum. Çorbaların içine atıyoruz ya. Harika oluyor ya. Harika oluyor. Kızlar tavsiye ederim.
Ya benim kadar benim kadar böyle lezzet yapamasan da tutturuyorsun işte yani, yakın oluyorsun. Şef Ahmet.
Ne yapıyorsun da lezzetli? Bir pankek yaptın hayatında.
Salata. Değil. Ha ne isteyeceğim?
Pankeki yaptın sadece.
Tamam. Tamam.
Pankek miydi? Akıtma pankek işte he.
Pancake işte ne var? Kaç kişi yapabilir onu?
Vallahi bir onu ya, o da hazır. Böyle çalkaladın, döktün çıs çıs çıs.
Kaç kişi yapabiliyor onu? Salata bile yapıyorum ben. Hey yavrum benim.
Salata. Bıçak setini de açmadın daha, haberin olsun. Seni bekliyorum, açman lazım.
Aa, şey bir de. Geçen menemen yaptım. Var ya.
Ha?
İnkar ederseniz ağzınıza, yüzünüze, burnunuza durur ya. Yapmayın ya.
Küçük Ahmet vardı diyor oğlu diyor ya abi.
Yeah.
O benim işte diyorsun ya. <laughs> Sizin restoran da böyleydi değil mi?
Ben yeah. Ben burada Melbourne doğumluyum. Bizim restoran az ilerideydi. Ben o zaman iki üç yaşındaydım. Sadece hayal olarak hatırlıyorum. Bizim evimiz arka sokaktaydı. Abiyle girerken biz Türkçe konuşarak konuşaraktan konuşaraktan girdiğimiz zaman ya sen yeni mi geliyorsun buradan?
Değil mi? Selamlaşınca da öyle ya.
Türkiye'den yeni mi geldin falan yaptı böyle. Biz selamlaştık.
Halbuki doğduğun büyüdüğün yer burası.
Ya. Söyleyince dedim bizim restoran varmıştı burada dedim.
Şaşırdı. Ya.
Vardı dedim hani. Dedim Sultan Ahmet. Dedi biliyorum sahibini tanıyorum. Oğlu var Ahmet. O da dedim benim.
Ya. Vallahi.
You all good?
Geliyor. Ne geliyor acaba? Ne geliyor? Dipsler geliyor bence.
Now this is from me. I made this.
Oo.
Homemade chili.
Homemade chili.
Çili.
Homemade chili.
Wow.
Tahina.
Tahin.
Tahin.
Yes.
Aa.
And garlic paste.
Wow.
Thank you.
Bu sarımsakla yapılıyor. Bu el yapımı acı. Bu da tahin.
Tahin.
Okey.
Şimdi göstereceğim size.
Deneyeyim. Nasıl yendiğini mi göstereceğim?
Tahinle ve acı.
Hı?
Tahin neyle yeniyor? Acı neyle yeniyor? Bunların hepsinin ilmi var.
Gerçekten mi?
Gerçekten mi?
Okey. Yemekler gelince mi ilmini öğreneceğiz? Tamam. Eyşan, biz Türk usulü batırız değil mi kızım? Vallahi. İyi.
Ladies first.
<laughs> Thank you.
Oh, you really?
Yeah.
I like your hair.
Thank you.
<laughs> Saçları meşhur benim oğlumun.
And some more
Thank you.
Tekrar.
Şimdi gelen lezzet ne? Onun ismi ne?
Falafel.
Falafel.
Ee, sebze köftesi. Et yok bunda, ye.
Sebzeli köfte mi? E ha, etsiz.
Değil, sebze köfte değil. Yani aslında
Et yok. Etsiz.
Etsiz köfte.
Ha, tamam.
Vejetaryen köftesi. Ama bunun bir yenme şekli var.
Deneyelim. Neyle yeniyor?
Ben göstereceğim şimdi. Hocam tabağını uzatır mısın bana?
Falafel. Bu kadar. Buraya geldik. Bunu yiyip gideceğiz.
Bak şimdi.
<laughs>
Ben şey yapayım.
O yanındaki ne?
Tahin.
Su gibi ama.
Tamam bak. Bunun özelliği ezin.
Eziyorsun. Ha?
Üzerine biraz tahin alıyorsunuz.
Tahin. Allah Allah. Tahin, tahinle mi yeniyor? Okey.
Denemek ister misiniz?
Ben kendi tabağımda deneyebilirim. Ha, tamam. Eziyorsun üstüne tahin.
Yep.
Tamam.
Acı isteyenler, acı isteyenler acı.
Anladık. Hadi. <laughs>
Değil mi? Bir de acı konuyor üstüne.
Tadı nasıl oluyor? Güzel oluyor. Güzel mi?
Ee,
Şimdi midem minnak olduğu için ben yiyeyim mi yemeyeyim mi de tereddüt ediyorum.
sen dene sadece.
Ben öbür etten bekliyorum o yüzden.
Artanı, artanı ben yerim.
Ha tamam, ben şöyle bununla deneyeyim.
Az bir şeyin üzerine acı.
Güzelmiş.
Tahinsiz daha güzel bence. Ben tahinsiz sevdim. Olabilir. Yok oğlum. Ah sorry. Sen buna devam et. Tamam. Hadi bakalım. Lezzetleri tatmaya başladık. Geliyor yavaş yavaş.
Yep.
Ay. Bu, bu değişik kokuyor.
And then one over here.
Değişik kokuyor.
I'll put one over here. One like that.
Okey.
And then one over here like this.
Humus, cacık. Aa, şu turşudan.
Peki burada.
Thank you mate.
Thank you.
Guys, enjoy your meal.
Thank you.
Thank you.
Do not hesitate if you do need anything. We're here for you.
Thank you.
<laughs> Thank you. Aynı menüden iki tane istedik ama işte tadına. Ben şu yatak, yatay döner değil mi bu şimdi?
Yes, I know, yatay döner.
Tamam. Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Bu da yatay döner.
Hemen deneyeceğim. Evet, lezzetleri tattık mı? Tattık. Ben fazla bir şey anlamadım ama.
O zaman bundan sonra şeye gidelim. Şimdi
Kleopatra geliyor.
Ne?
Lübnan mutfağındaydık. Afgan mutfağına gidebiliriz. Karşıda Afgan mutfağı var.
<laughs>
Deneyerekten
Yok, benim yediğim hani çok fazla yiyemediğim için. Düğün mü başlayacak biraz sonra? <laughs> Biraz sonra düğün başlayacak. Hadi.
halay başı.
Aha. <laughs> Harbi düğünde gibi hissettim kendimi birden.
Şurada düğün yeri var, belki oradan geldi.
Belki de, değil mi? Olabilir, olabilir.
Bahane.
Şimdi konu <laughs> dağıldı, ben çok geçirdim birden. Neyse.
Burası
Lübnan deyince, Arap deyince şıkır şıkırlar ama değil mi? Gerçekten. Yani biz Türkler fazla süslü olmuyoruz.
Ha?
Türkler fazla süslü olmuyoruz.
Ha.
Evet, niye?
Sorry? Sorry?
Kameranın arkası gözüküyor ya oğlum.
Sadece elbise ya. Sadece bir elbise. Bu süs değil. O küçücük ince bir ayrıntıdır. Onu görebilen görür. Bu ayrıntıyı görebilen görür. Şimdi kimine göre bu bileziktir, kimine göre bu başka bir şeydir. Yani ayrıntı bu ya. Eşi o. Neydi eşi? Uzat, ikiziz dedik. Gel uzat.
Ver.
Hah. Çayım da geldi.
Tarçınlı çay da geldi.
Tarçınlı çay. Tarçınlı çay.
Kısa, can I get more water?
Oo Ozi.
Çay içsene.
Şekerimi atar mısın iki tane?
İçsene.
Öyle diyeceğim. Yani biz süs derken böyle hani doldurmak anlamında. Bende o yok. Ben doldurmuyorum mesela. Ha, siz dolduruyorsunuz benim kolumu.
Sadelik güzelmiş ya. Sadelik güzel.
İki tane at.
Erik. Ahmet Bey baksana.
Hani onun gibi. O yüzden dedim. Lezzeti tattım. Tamam mı? Konuya <laughs> döne, konuya dönemiyorum. Teyze buradayken konuya da dönemiyorum. Ya Allah'ım. Konuya dönmek istiyorum ben.
Ben de dön.
<laughs> Sen de dönemiyorsun değil mi? <laughs> Neyse ben şu tarafa döneyim, konuya döneyim. Allah'ım dönemedim.
Sadelik diyorduk.
Yok hayır, Lübnan e, lezzeti diyorduk.
Lübnan mutfağı. Ondan sonra buradan çıkarken de e, karşıda Afgan mutfağı var.
Ha.
Onu deneriz.
Yok.
Oradan isterseniz Orta Doğu'dan çıkmak istemiyorsanız Suriye var.
Ben öyle anladım anlamadım anlamında demedim.
Yoksa çıkalım dersen Kore, Vietnam, Chinese.
Yok ben sadece şey dedim. Hani midem küçük olduğu için az az yedim ya hani. Küçük bir parça ekmekle. O anlamda dedim. Eskiden çok yiyordum tadına böyle aa, aa tarçın içinde kabuk tarçın. Çay özellikle tarçınlı değil, kabuk tarçınla tarçınlanıyor. Tamam. Ben bu çay çay poşetindekini tarçınlı çay sandım.
Ha.
Yapıyorlar ya tarçınlı çay öyle. Orijinalinden. Bu böyle demek ki tamam. Hemen çayımızı da içelim.
Ne marka çay?
Lipton.
Quick tea.
Yo.
Pre Ceylon. Ceylon. Ceylan çayı.
Ceylan çayı.
Ne?
Kaçak çay.
Kaçak çay. Zaten ne var? Biz Türkler Arapların kaçak çayını içiyoruz, değil mi? Onlar da ne içiyor? Türk çayı.
Ben Van'dayım.
Niye?
Van'dayım. Çay ocağında oturuyordum.
Yanında bir abi var işte, onunla beraberiz. Ee, çayı içiyor. La Merlo dedi. Şunun içine dedi elli sefer söylüyorum dedi. Şuna biraz Türk çayı koy, Türk çayı.
<laughs> Ya işte ben ona şaşırıyorum. Onlar Türk çayı içiyor, biz de ısrarla kaçak çay içiyoruz ya. Neyse hadi çayımızı içelim, kalkalım yavaş yavaş. Biz daha orada takıldım ben ha. Harbi takıldım.
Ne
Teyzeye takıldım hala diyorum.
Misafir olalım masaya.
Ha?
Masaya misafir olalım.
Değil mi?
Ben kendim davet ettiririm. Bir daha giren var mı?
Sen ettirirsin sen.
Harbiden mi?
Sen ettirirsin. İddia girmiyor biraz önce.
Hadi ettiremez, ettiremezsin deseydin.
Biraz önce bak tanışık çıktın.
Ne güzel değil mi? Ahmet vardı oldu diye.
Küçük oğlu vardı Ahmet diyor. Sen de dedin ya o benim. Hadi. Evet, yemeğimizi yedik çıktık. Ozi kaç derece?
Hayır, otuz beş
Hala otuz beş derece. Gölgeye park ettiğin halde Ozi. İnmedi değil mi? Saat altı buçuk yediye geldi, hala otuz beş dereceyiz. Yanıyor Avustralya, yanıyor, yanıyor. Hadi bakalım, yola çıkıyoruz. Eve doğru yola çıkılıyor.
Eve mi gidiyoruz?
Sevgili Burcu Turizm'in yolcuları. <laughs> Thanks teyze.
Teyze.
Aynen. İstikametimiz ev. Yoksa nere?
Krep yemeye mi gidelim?
Bak hala krep diyor çocuğu ya. Hala çocuğum krep diyor ya. Minnak midemle demeyin bana. Burası mıydı acaba eski restoranları?
Öyle diyor.
Bura herhalde. İlk Türk restorantını benim kayınbabam kurmuş zaten. Dedeniz kurmuş. Sultanahmet. <laughs> O yüzden babanı öyle de tanıyorlar. Ahmet Küçük Ahmet'ti, şimdi büyüdü, Golden Ahmet oldu. Evet, eve yaklaştık, yaklaştık. Hala gözleri evlerde değil mi? Satılık ev var mı, şey var mı, arsa var mı diye. Hem gezi hem, hem ticaret hem ziyaret, öyle diyorlar ya, hem ziyaret hem ticaret. Hadi bakalım. Yavaş yavaş da eve gidiyoruz. Bugünlük de böyle olsun diyeceğim ben. Yoruldum çünkü. Eve gidiyoruz artık. Bugünlük de böyle olsun. Teşekkür ediyoruz videomuzu izlediğiniz için. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.